Cümleten hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abiler, dostlar, arkadaşlar, büyük ustalar. Sonunda güneş biraz yüzünü gösterdi. Uçan kuşlarımızı bıraktık. Yalnız bırakırken kamerayla çekmem mümkün olmadı. Çıkar çıkmaz hepsi de yükselip kayboldular. Sadece burada yavrular var. Birkaç tanesi döndü. Yaklaşık bir saattir yoklar. Nerede oldukları meçhul, atılmaya gittiler. Evet. iki üç tanesi geldi galiba. Güneşten pek görünmüyor ama kuşlar uçmayı özlemiş. Yavruları henüz uçurmadık. Denemedik çünkü feke girmişler. Gördüğünüz gibi böyle fekte büyük de olsa küçük de olsa kuş uçurulmaz. O tüyleri onlara batar, rahatsız eder. Yani doğru bir şey değil. Bizim kuşlarımız nerede? Görünmüyorlar. Evet. üç dört tanesi gelmeye başladı. Güneşten de pek iyi görünmüyor ama yavrularımız henüz tam üzerlerinden korkuyu atamadılar. Dışarı çıkıyorlar ama çabucak içeri giriyorlar. Her biri bir tarafta. Burada videoyu durdurayım abiler. Birazdan indiklerinde tekrar devam ederim inşallah. Abiler, yavrularımız yemeğe indi. Yavaş yavaş diğerleri de geliyorlar.
Hala iki tane uçanlardan yok. Atılmadan da henüz gelmediler. Bir göğ alacayla bir beyaz posta. Onlar bayağı uzun uçuyorlar. Henüz uçanlarımız az. O yüzden pek fazla zevkli olmuyor uçum videosu ama yavaş yavaş destekliyoruz. Havaların güzel olmamasından dolayı diğer yakışıkların içinde uçanlar var. Onları uçurmuyoruz. Çünkü henüz atmaca, doğan, şahin tehlikesi geçmiş bulunmamakta. İnşallah birkaç haftaya kadar hafta havalar düzelirse uçanlarımızı çoğaltıp güzel uçum videosuyla sizlerle birlikte olacağız inşallah. Daha önce dediğim gibi güneşin de dezavantajı bu. Video yaparken insanın gözünü alıyor. İyi görüntüler kaydedemiyoruz bazen. Bakalım bunlar nasıl uçacak? Hangisi erkek, hangisi dişi? Ben bu müsait yavrusunun erkek olduğunu düşünüyorum. Bu kırmızı gümüş kuyrukla beyaz kuyruk arasında ise kırmızı gümüş kuyruğun erkek, beyazın dişi olduğunu tahmin ediyorum. Bakalım tahminlerim nasıl çıkacak. Gel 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 gel.
Keh keh dedim, hepsi <laughs> kalktılar. Oo, atmaca geldi galiba. Diğer bizim o iki uçan geldi. Kuşlar korkup kalktı hepsi. Yine hepsi bir taraftalar. Yavrumuz da uçuyor. Pek de yine de uçuyor. İşte posta kan olduğu için pek de bir şey görünmüyor ama. Kırmızı kanat posta yavrumuz fekte yine de uçuyor. Bakın kendi kendine kalktı. Kuşlar genç, hep uçmak istiyor. Maalesef hava şartları. Atılmadan geldiler, inmeden geri tekrar atılmaya gidiyorlar. Her biri bir yerde. Ortalık kelalinin bağına döndü. Neyse abiler. Burada videoyu tekrar <laughs> durduracağım. Utanmasa evin üzerinde geziyor. Az kaldı buraya konacak. Ustalar, kuşlarımızı içeri aldık. Ama bir eksiğimiz var. Beyaz posta bir türlü gelmedi. Neredeyse iki saat geçti. Hala gelmedi. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir.
Şimdi bunları yemleyip ekeleri içeriye kapatacağım. Yavruları dışarıda bırakacağım ve yavrulara destek iki yavru daha bırakacağım. Birazdan bırakacağım yavruları siz de görürsünüz. Hemen iki tane yavru bırakalım dedim ama aslında ilk önce kara gümüş kuyrukla bu sarı çerçeveyi bırakacaktım. Sonra bunları da bırakmaya karar verdim. Bunlar da artık büyüdüler. Yavaş yavaş alışsınlar. Şöyle bir gösterelim size. Çocuk bahçesi, anaokulu, Almanca kindergarten. <laughs> İnşallah sağ salim uçarlar. Yırtıcı kuşlara yem olmazlar. Yavaş yavaş alışsınlar. Şöyle biraz da yem atalım. Bakalım. Gel gel gel. Yiyecekler mi, korktular. Gel gel. Tabi biraz çekingen duruyorlar. Şimdi ilk defa dışarıya çıktılar. İnşallah zamanla alışacaklar.
Evet arkadaşlar, burada da yine videomuzu sonlandırmak zorundayım. İşe gitmem gerekiyor. Biraz geç kaldım hatta bugün işe. Geç değil de randevum geçti, o yüzden biraz geç gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her zaman dediğim gibi abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah öğleden sonra yine hava güzel olur. Benim de vaktim olursa diğer kuşlarımızla bir başka videoda görüşmek üzere.